Selamun Aleyküm, hayırlı günler değerli arkadaşlar. Bugün 3 Temmuz Çarşamba, Zilhicce ayının son günlerini yaşıyoruz. 1445 Hicri senesinin sonundayız. Zilhicce ayının çıkmasıyla birlikte inşallah 1446 Hicri senesi 1 Muharrem 1446 7 Temmuz Pazar gününe tevafuk ediyor. İnşallah Teala yeni seneye girmiş olacağız. Şimdi öncelikle yaşamış olduğumuz Hicri seneyle ilgili yaşadıklarımız, yaptıklarımız, bildiğimiz, bilmediğimiz hatalar, günahlar, kalp kırmalar, kin, ihtiras, fitne, fesat, yoğun arzular, yoğun korkular, efendime söyleyeyim, sertçe yaşadığımız duygular vesaire bizim hem maddi bedenimize ve kişiliğimize hem manevi, asıl olarak manevi bedenimize, ruhsal tekamülümüze zarar veren hem de karşı tarafa zarar veren faktörler. Bu faktörlerden temizlenmek ve arınmak üzere ne diyor? Bol istiğfar ve bol sadaka. Önümüzdeki günlerde geçmiş seneyle ilgili bol bol estağfurullah el azim. Eğer büyük günahlardan korkuyorsak estağfurullah el azim ve etübü ileyk tesbihatını bol bol yapmalı ve Allahu Teala'ya niyaz etmeliyiz ki bizim gelmiş geçmiş ve hatta gelecek günahlarımızı affeyle. Biz isteyelim Rabbimizden, biz isteyelim, arzulayalım. Özellikle geçmiş günahlarımızın affı ve hatta gelecek günahlarımızın affı derken değerli arkadaşlar diyeceksiniz ki gelecek günahların affı olur mu? İleride düştüğünüz bir durum, bir bilinçsiz bir hale geldiniz. Dünyanın bin türlü hali var. Allah esirgesin, sıkıntılı bir hale geldiniz. Buradan yaptığımız duayla Allah-u Teala'nın nizamı, ilahi plan ve nizam tabii ki zamanın ve mekanın ötesinde ve biz zamanı sadece kendi dijital benliğimize göre bir kırılma, bükülme, burkulma hadisesi olarak tanımlayıp bütün vukuyu olmuş olanları <clears throat> daha ziyade görüp olacak olanların tasavvuruyla ilgili sıkıntı yaşadığımız için Allah'ın indinde hem olmuş olanlar hem olacak olanlar mevcut ki bizim mukadderi çizgimizde de olmuş olanlar ve olacak olanlar mevcut iken günahlarımızın affı ile ilgili hem geçmiş günahlarımızı hem gelecek günahlarımızın affını Rabbimizden isteyelim ve gelecekte günah işlemekten de uzak durmak üzere de, uzak kalmak üzere de duamızı da edelim değerli arkadaşlar. Neden bunları anlatıyoruz? Çok önemli bir zamandayız. Daha önemli, daha yoğun ve daha zor bir sürecin de içine giriyoruz. Uzun zamandan beri, yıllardan beri bizlerin, diğer arkadaşlarımızın da daha da uzun zamandan beri, bizim sonuçta Türkiye'de anlatmaya başladığımız tarih 4-5 yıl. <clears throat> Bizden önce de anlatan pek çok arkadaşımız vardı. Bu yıllarla ilgili gerek hadis külliyatından, bizim hadis külliyatımızdan bilgiler, gerek İslam ulemasının bırakmış olduğu bilgiler ve gerekse hem İsrailiyattan, onların kitabı mukaddesinden, Tevrat ve İncil'in beraber olmuş olduğu, hem Daniel, Hezekiel kitaplarından, Enok kitaplarından vesaire araştırarak onlarla ilgili planları anlatmış olan pek çok <coughs> arkadaşımız var idi ve anlatmaya devam ediliyor. Günümüzün bu anlatılanlardan farkı ne? Çok yakın tarihe kadar komplo teorisi, bunlar komplo teorisi, böyle şeyin olacağı yok. Olur mu canım, bunlar insan işi mi? İnsan insanı bu kadar yok eder de kendini de yok edecek derecede karşısına saldırır mı gibi görüşlerin artık yerini bilinen televizyon kanallarında <coughs> kırmızı beyaz büyük harflerle, acil sloganlarıyla, puntalarıyla 3. Dünya Savaşı çıktı mı, çıkacak mı, geliyor mu, geldi mi? Acaba nükleer silahlar kullanılacak mı, hazırlık yapılıyor mu? Birbirini ortadan kaldıracak şekilde bu devletler birbirine düşman mı şeklinde pek çok yorumlar oturup bütün geceler boyu izliyoruz ve dinliyoruz değerli arkadaşlar. Neden bunlar bu kadar yoğunlaştı? Çünkü hem İslam ulemasının vermiş olduğu bilgiler hem de hem Hristiyan aleminin hem Musevi aleminin diyelim vermiş olduğu bilgilerin kesiştiği noktaya geldik. Onlar özellikle Daniel ve Hezekiel kehanetlerini takip ediyorlar. Tarih tarih takip ediyorlar. Ve yazılanları harfiyen uygulayarak kendi inanç sistemlerine göre bu programları uyguluyorlar diyeceğiz. Tabii ki tamamen %100 olmamakla birlikte ama çoğunlukla kendi kitaplarındaki tahrif edilmiş olduğunu bildiğimiz ve söylediğimiz kitaplarda ne yazıyorsa uygulayarak buraya kadar geldiler. Vatandaşlar 1947-48 olmasını beklediler ki İsrail'i kurmak için. Bunun yanında pek çok hamleler yaptılar. Bu sadece İsrail'le ilgili kısmı. Diğer Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşu olsun, daha önce Amerika'nın keşfiyle birlikte başlayan süreç olsun, ondan sonra büyük İngiliz, Fransızların, İspanyolların, Avrupa'dan gidenlerin büyük Kuzey Amerika yerlilerini yok etmesi, Kızılderilileri yok etmesi olsun vesaire vesaire. Bunları hep kendilerine bir misyon yükleyerek, olanı yaptıklarını söyleyerek ya da belli tarihlerdeki düzenlemelerle birlikte yapacaklarını yazarak ellerinde çünkü oynayabilecekleri, değiştirebilecekleri ve bakın burada yazıyor diyebilecekleri pek çok kaynak <clears throat> var idi. Bu kaynaklarla birlikte işi buraya kadar getirdiler ve dünya insanını neredeyse çok zor duruma düşürerek <coughs> yok edecek aşamaya kadar geldiler. Burada tabii sıkıntılı olan aynı zamanda dünya insanının da sizler de gözlemliyorsunuz. Gün geçtikçe nefsi arzularının, cismani arzularının, hayvani arzularının artmasıyla birlikte tamamen nefsinin kontrolü altına girmiş bir hal alması değerli arkadaşlar. Burada insanın dünyaya geliş amacının, en büyük dünyaya geliş amacının Allah'a kulluk etmek ve Allah-u Teala'ya kulluk ederken nefsinin ne olduğunu anlayıp nefsiyle cihad etmek ve kazanmak noktasında olmalıyken maalesef nefsinin egemenliği altına girmiş ve kendi ruhsal hayatını, ruhsal tekamülünü unutarak <coughs> nefsi ve cismani gelişimi üzerine ve tamamen nefsani arzularının peşinde giden ve bu arzuları gerçekleştirmek üzere yaşayan ya da nefsi korkularının örmüş olduğu kalın kabukların içerisine kendisini hapseden ve bu kabuklardan çıkamayan, ruhsal özgürlüğe ve Rabbi istikametinde mukadderi hayatını yaşamaktan uzaklaşan bir insanlık haline geldik değerli arkadaşlar. Bu halde adamların kendi yazdıkları, kehanet dedikleri olayları uygulamaları, bu kurguda başarılı olma noktasına kadar ilerlemeleri ve karşısında hiçbir kuvvet olmadığı için bu işin sonuna kadar bize ne vaat edildiyse vaat edilenleri almak üzere, ki vaat edilenlerin de yorumu tamamen onlar tarafından yapılmış. <clears throat> Hakikatte böyle bir durum aslında yok iken varmış gibi göstererek dünyanın değişik noktalarını işgal etmeleri, şu an içinde bulunduğumuz zaman diliminde İsrail'in kuzeye doğru çıkış çabası, kuzeyden doğuya doğru dönerek bizim de 11-12 ilimizin olduğu bölgenin işte haritalarında artık göstermeye başlamaları vesaire pek çok haddi aşan durumlarla karşı karşıyayız. Burada Allah'ın izniyle olayın oralara kadar çıkacağını istemiyoruz. Ve duamızda da yer almıyor, kalben de arzu etmiyoruz ve düşünmüyoruz da. Çünkü Türk milleti, aziz Türk milleti bu olaylar karşısında muhakkak ve muhakkak karşı duracak ve buna karşı hamle yapacaktır. Buna inancımız sonsuz ve bununla ilgili hazırlıklarda muhakkak ve muhakkak yapılıyordur, yapılmalıdır diye düşünmekle birlikte hem ferdi olarak hem toplumsal olarak bu cephenin kuvvetlenmesi ve fiili olarak da artık adım atması gerektiği yerde olduğumuzu düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte tabii büyüklerimiz bunu muhakkak düşünüyordur ve planlıyorlardır. Büyük bir İslam aleminin de lideri olan ülkemiz bu liderliği en iyi şekilde yapacak. İslam aleminin de lideri olan ülkemiz bu liderliğini en iyi şekilde yapacak Allah'ın izniyle <clears throat> ve bu haddini aşan güruha karşı atacağı adımlarla dersini verecektir. İnancımız, kanaatimiz, düşüncemiz ve duamız da inşallah bu istikamettedir. Bunlar olurken ferdi olarak manevi alanda çok sağlam ve düz bir çizgi üzerinde yaşadığımızdan emin olmamız ve videonun başında söylediğim geçmişle ilgili temizlik, istiğfar, sadaka vesaire çalışmalarımızı yaparak kendimizle yüzleşerek neyi nerede hata yaptığımız, insan kusurdur, illaki kusurlar işlemişizdir. Bunların telafisiyle ilgili Rabbimize sığınarak onun Rahman ve Rahim sıfatlarıyla, merhametiyle Gaffar ve Gafur sıfatlarıyla, Tevvab ve Afu sıfatlarıyla bizleri tövbemizi kabul etmesi manasında ve yeniden kendimizi temizleyerek, özellikle bilerek bilmediğimiz, bilerek bilmeyerek işlediğimiz günahlardan arınarak, arınmak isteyerek ve bu hataları tekrarlamadan yolumuzda yürüyerek manen sağlam olduğumuzdan emin olmalı. Manevi tedbirlerimizi kendi enerji alanımızda, evlerimizde, iş yerlerimizde vesaire yaşadığımız yerlerde almalı, çoluğumuzla, çocuğumuzla birlikte maddi manevi temizliğimize dikkat etmeli ve önümüzdeki günlerle ilgili her günden daha uyanık olarak, daha hadiselerin nereye gittiğinden emin olarak yaklaşmakta olan sürecin tedbirler alma ve seferberlik manasında bize şu an çok daha yakın olduğunun bilinciyle ilerlemek zorundayız arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Önümüzdeki zamanda görünmüyor. Hadislerde de daha önce de anlattığımız tarihler 2025 bir büyük hazırlık dönemi ve 2026 ile birlikte başlayan dönem. Daha doğrusu şöyle söylemek daha uygun. 7 Temmuz Hicri sene yeni 1446 senesi itibariyle girdiğimiz zaman sürecinin 1447'ye kadar olan sürecin <coughs> büyük savaşa hazırlık süreci olduğunu ve bundan sonraki aşamanın artık büyük savaşa giriş olduğunu tekrar söyleyelim. Anlatılan, külliyatta verilen tarihlerin 1441 ile başlayan süreç, yani 2020 ile başlayan süreç olduğu ve en önemli zamanın 1441-1450 arası olduğunu hicri tarihlere göre bundan önce defaten anlatmış, izah etmeye çalışmıştık. Bunlar İslam alimlerinin, ulemanın verdiği bilgiler ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aktarılan hadis külliyatından gelen bilgilere göre derlenmiş bilgiler. Karşı tarafın bilgilerini incelediğimizde, yine söylediğimiz Hezekiel, Daniel kehanetlerini incelediğimizde, İncil'den yürüdüğümüzde ya da Tevrat'tan yürüdüğümüzde önümüzdeki zaman diliminin özellikle 2025'ten itibaren başlayan dilimin ki onların Deccal'i beklediği, yani onlara göre Mesih'i beklediği tarih olarak öngördükleri tarih olarak tekrar hatırlatalım. Mesih'in gelişiyle ilgili de daha önce çokça televizyon kanallarında da anlatmaya da çalıştık. 7 kilisenin olduğu bölge Türkiye'de İzmir, Denizli, Manisa bölgesinde özellikle Philadelphia Kilisesi üzerine Mesih'in inme, indirilme ile ilgili inançları ve beklentilerinin olduğu ve bununla ilgili hazırlık yaptıklarını da tekrar hatırlatalım değerli arkadaşlar. Yani hangi coğrafya üzerinde yaşadığımızı unutmayarak hem dinler tarihi konusunda teolojik olarak çok önemli bir coğrafyada, hem insanın kendisiyle ilgili hakikati anlaması manasındaki veri tabanının şu an toprağın altında bulunduğu, bir kısmının çıkmaya başladığı büyük hesaplaşmanın gerçekleşmesi gereken ve bütün külliyatlara göre de gerçekleşeceği coğrafya üzerinde bulunduğumuzu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Allah-u Teala bize burada yaşama imkanı, fırsatı, gücü, kuvveti verdiyse buna da aynı zamanda sahip olma, elde tutma ve kıymetini bilme konusunda da tabii ki bizlere güç kuvvet verecek. Ancak ve ancak kendimizi unutmadan atalarımızın, ceddimizin dünya üzerinde çok eski tarihlerden beri, yani Göktürk Hun zamanından bu yana dünyada büyük imparatorluklar kurmuş, büyük bir devlet yapısı ve geleneğine sahip büyük bir millet olduğumuzun ve insanlığın gelişmesi manasında büyük kırılma noktalarında hep var olduğumuzun bilincinde olarak, farkında olarak önümüzdeki günlerin planını, programını yapmamız ve kendimizle kavgadan vazgeçerek artık adil bir çizgi üzerinde vatanımızı, milletimizi, vatandaşımızı düşünerek öz yapımızın tekrar bizim ruhumuzdan gelen büyük hak ve adalet terazisi üzerinde ve o büyük bilinç üzerinde var olduğunu tekrar hatırlayarak değerli kardeşler, bundan sonraki aşamada daha görev bilinciyle birlikte insanlığa ait daha fazla farkındalıkla birlikte ve zayıfa daha fazla yardımcı olmak ve adaleti öncelikle bu coğrafyaya, ondan sonra diğer alanlara da yaymak üzere Allah-u Teala'ya daha önce, Allah-u Teala'nın nizamına daha önce uzun yüzyıllar hizmet etmiş bir millet olarak aynı hizmette yine yer almamız gerektiğini hatırlamalıyız. Ve artık <clears throat> şakası yok, olanın bitenin de şakası yok. Bıçak kemiğe de dayanmış durumda ve her an her şeyi yapabilecek, her an her düğmeye basabilecek liderlerin de bulunduğu bir dünyadayız ve bunlardan daha da önemlisi insanın nefsine yenildiği bir aşamadayız ki bu sonun başlangıcıdır değerli arkadaşlar. Kaybolan değerlerimizi görüyoruz.
Özellikle belli bir yaşın üzerinde bunları yaşamış olanlar çok daha net görüyorlar ve yeni kuşaklara da aktarıyorlar ki bazı değerler kaybolmaya başladıktan sonra ilahi nizam devreye girerek bazı dengeleri oluşturmak üzere de hareket eder. Burada ilahi nizamla birlikte hareket eden hak, adaleti yayan yaymaya çalışan tarafta olmak lazım. İman sahibiysek Allah-u Teala'nın verdiği kuvvete ve kudrete sahipsek. Aksi takdirde bunun karşısında bu kurulacağı temizlenmek durumunda olan kitleden oluruz ki bundan Allah esirgesin, Allah muhafaza etsin. Nefsimizden, iblisten Rabbimize sığınıyoruz. İçimizdeki karanlık kuvvetin bizi ne şekilde nasıl ele aldığını, nasıl esir aldığını, vesvesenin nasıl hakim olduğunu anlarsak ve bilirsek ancak buna müdahale ederek ruhsal planımızı, mukadderi çizgimizi ve ruhsal benliğimizi tekrar aktive edebiliriz değerli arkadaşlar. Bilmiyorsak vay halimize, burada büyük ateş içerisinde kavrulmaya başlarız. Allah korusun diyelim. Tekrar hatırlayalım. Ruhsal tekamül üzerine akitler yaparak dünyaya gelmiş varlıklar olduğumuzu ve Allah-u Teala'ya verdiğimiz sözle birlikte yürüdüğümüzü ve mukadderi çizgimizde Rabbimize kulluk etmek üzere burada bulunduğumuzu, bunun hiçbir menfi çizgi ve daire içinde olmadığını, yatay bütün programların içinden çıkarak düşey Rabbimize doğru yükselen program içerisinde olduğumuzu ve bu istikamette Allah-u Teala'nın Raf sıfatıyla birlikte ona yükselen kullarından olmamız gerektiğini bilerek, arzulayarak, isteyerek, hissederek ve dualayarak bu istikamette olmamız gerekiyor. Bu hatırlatmaları tekrar yapalım. Allah-u Teala hepimizin yardımcısı olsun. İbrahim Aleyhisselam kıssasındaki karınca misali ağzımıza bir damla suyu alıp tarafımızı seçelim. Hangi taraftaysak o tarafın ritüellerini, kurallarını A'dan Z'ye uygulayalım. Değerli arkadaşlar, Allah-u Teala Rahmani yolda ona doğru yürüyen ve her aldığı nefeste onunla birlikte olan ve Allah-u Teala'nın birliğine, bütünlüğüne varmış, varacak olan kullarından eylesin diyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Selam ve dua ile.